Zengin Dilavesini yukarıda mı?
Evet kardeşim yukarıda. Kızlar da yukarıda. Sen gelmiyor musun?
Hayır Abbas, ben bugün gelmeyeceğim kardeşim. Evime gideceğim, yatacağım ve dinleneceğim, tamam mı? Onlarla sen başa çıkarsın.
Tamam kardeşim, görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz Abbas. Arkadaşlar bugün benim için yani bir off day olacak. Yani ne bileyim, sıkıcı bir day olacak. Size burada Darkcurse ailesi şu anda video verip kanalımızı öptüğü için arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Böyle verenlerin kanalımızı öptüğü açanın inşallah nesi bu söylüm olur. İnşallah zengin olursunuz arkadaşlar. Amin. Ayrıca arkadaşlar bu görmüş olduğunuz modlara sahip olmak istiyorsanız herkes gitsin video versin. Kanalımıza abone olsun. Bir açıp tüm işaretlesin. Ekrana arkadaşlar link çıkacak. Sadece bunları yapan kişiler de yemin ederim gerçeği söylüyorum bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Ama yapmanız için üç saniye var. üç saniye içinde video beğenip kanalımıza abone olun için arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirim açıp yani videoyu beğenin yani. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Sadece sınırlı size bakalım he. Yemin ederim yalan atmıyorum. Ve yorumlarda yaptığım yazın. Hepiniz onları teker teker kalp bırakıyorum. Hadi Abbas görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Eşyaların?
Sonra almaya gelirim ya, sıkıntı değil benim için.
Tamam kardeşim.
Sizin arkadaşlar inşaatı görmüş olursunuz. Neredeyse az kaldı, bitiyor yani. Her neyse, bu burada bir otobüs var arkadaşlar, ne oluyor? Metrobüs gelmiş Darkcurse ailesi. Şöyle bir karşıya geçelim arkadaşlar, yaya geçidinden. Bir saniye ya, siz de kimsiniz?
Merhaba, size bir şey sorabilir miyim?
Ee, aslında sorabilirsiniz ama e, öncelikle kim olduğunu söylemeniz lazım. Burada ne arıyorsunuz? Yoksa yoksa birini öldürmek için falan mı geldiniz?
Hayır, birini öldürmek için falan gelmedim. Uzun süredir birini arıyorum.
Bir, birini mi arıyorsunuz?
Evet, oğlumu arıyorum. Küçükken onu terk etmiştim. Adı Engincan. Onu tanıyor musun?
Bir, bir, bir saniye, sen, sen, senin ismin ne?
İsmim Duygu. Senin ismin ne?
Ee, benim ismim e, Abbas, benim ismim Abbas. E, tanıştığımıza mem memnun oldum Du- Du- Duygu Hanım yani. Her neyse ben evime gitsem iyi olacak.
Tamam da neden? Bir, bir saniye bana bir çay ikram edebilirsiniz. Lütfen buranın yerlisiniz.
Hayır kusura bakmayın. Olamaz Darkcurse annesi. Arkadaşlar Duygu benim annem olamaz. Buraya gelmiş. Yıllar sonra biri buldu. Ben onun öldüğünü düşünüyordum. Arkadaşlar onun mezarına gittim. Ziyaret ettim. Bir saniye ya. Onunla birlikte arkadaşlar bildiğiniz yani gerçek olmayabilir yani ya. Olamaz. Beni öldürmek için gelmiş olan birisi de olabilir. Bilgilerimi çalan birisi de olabilir yani. Her neyse. Ama arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. İsmi Duygu. Engincan diye birisi arıyor. Ben Engincan'ım arkadaşlar ama gidip kendime Abbas diye tanıdım yani ya. Her neyse. Sizce arkadaşlar onun yanına gitmeli miyim? Yoksa gitmemeli miyim? Lütfen yorumlarda yazın Darkcurse ailesi. <laughs> Çok korkuyorum, ne olur yazın. Arkadaşlar evde biri saklasam gerçekten iyi olacak. Şöyle gizli geçidi girebiliriz aslında. Şöyle geçelim arkadaşlar. Tamam. Burada saklasam iyi olacak. Çünkü beni bulursa öldürmeye gelebilir. Bir saniye ya, ben burada ne yapıyorum arkadaşlar? Neden saklanıyorum? Ben korkak birisi değilim bir kere. Her neyse. Lazer silahım var benim bir kere. Çalıyor kapı çalıyor. Kalk kalk kalk. Ya şanslı sus Allah'ını seversen. Gözünü seveyim ya, ne olur.
Ee, şey açar mısın lütfen kapıyı? Birazcık utangaç birisi olduğunun farkındayım. Bak lütfen yardıma ihtiyacım var. Engincan'ın buralarda oturduğunu biliyorum yani ya. Lütfen.
Ee, tamam içeri girebilirsiniz ama e, sizlere bir şey söyleyeceğim. Etrafı karıştırmak, fotoğraflara bakmak falan yok.
Tamam bakmayacağım, Allah Allah. Belli ki gizli birisiniz. Ajan falan mısınız? Polis misiniz yani? Asker misiniz?
Ee, yok onlardan biri de değilim yani. Ama olmayı isterdim kesinlikle yani. Her neyse.
Benim onunla olmayı isterdi gerçekten de. Ama ne bileyim yani ne halde olduğunu bilmiyorum bir kere, biliyor musun?
Ee, ismi neydi acaba oğlunuzun?
İsmi Engincan.
He, Engincan yani.
Evet Engincan. Senin arkadaşın falan mı?
Ee, yok arkadaşım falan değil.
Sarı saçlı değildi o senin gibi ya. O siyah saçlıydı.
Evet belli yani sizin saçınızdan. Yüzüne benziyor size.
Sen onu gördün mü?
Ee, Ee, evet gördüm gördüm.
Geldi babacığım, bu da kim burada? Allah Allah, bunu tanımıyorum hiç.
Bir saniye, bu senin oğlun mu? Bu benim oğlumun oğluna çok benziyor. Engincan'a benziyor.
Ya sen anlamıyor musun? Karşındaki zaten Engincan.
Bir saniye, sen, sen oğlum Engincan sen misin?
E, evet anne benim. Gerçekten benim. Her neyse size açıklamanın vakti geldi. Ama sana şunu söyleyeyim. Senin öldüğünü biliyordum. Neden? Neden böyle bir şey yaptın? Öldün, neden gizledin? Neden gizledin benden?
Engincan bak sana söylemem gereken bazı şeyler var. Babanla birlikte olan durumlardan dolayı. O yüzden yani yani o yüzden geldim buraya. Uzun süre sonra, yıllar sonra seni buldum.
Ben senin gelmeni yani ne bileyim istemiyorum. Hayatım böyle devam edelim anne zaten. Her neyse. Şimdi gider misin lütfen?
Lütfen Engincan konuşalım. Bak lütfen, annelik hakkımı helal etmem.
Eee tamam her neyse.
Babacığım ben...
Büyük sen dışarı çıksan iyi olacak gerçekten de. Her neyse sen daha sonra gelirsin, tamam mı?
Tamam babacığım da ben de görmek istiyorum büyük annemi.
Sonra gelirsin derim Büyük Öz. Anlaşıldı mı? Bundan kimseye bahsetmek yok.
Tamam babacığım ya.
Şimdi sana gelecek olursak.
Neye Engincan? Neye gelecek olursun?
Seninle birlikte hesaplaşma vakti.
Engincan neyden bahsediyorsun? Ne hesaplaşması?
Beni küçükken terk ettin. Ben, ben dışarılarda kaldım. Sokaklarda büyüdüm biliyor musun? Senin yüzünden, hepsinin yüzünden oldu. Ben okulumu bitirdim. Ondan sonra ne bileyim böyle görmüş olduğum gibi çok güzel evlere sahip oldum. Bu şehirdeki bütün her şey benden sorulur. Yani ne bileyim bir loş ailesi gibi bir şey oldum yani kısacası şehirde. Belediye başkanı benim. Ondan sonra ne bileyim her türlü şeyden benim ismim sorulur. Anladın mı?
Tamam Engincan anladım da bu durumda ne alakası var şimdi ya senin? Yani ne bileyim ben seni görmek için geldim buraya. Seni tekrar yani geri şehrimize davet etmek için.
Hayır anneciğim teşekkür ederim. Şehrinize falan gelmek istemiyorum. Sizin hayatınızdan ne, ne bileyim bir parça bile bir şey istemiyorum yani. Anladınız mı? İşinizden yani mirasınızdan ne bileyim hiçbir şeyin yani.
Tamam Engincan her neyse ben bunun için gelmiştim. O zaman ben gidiyorum, görüşürüz.
Görüşürüz mü? Evet görüşürüz gerçekten de. Neyse gel ben seni kapıya kadar geçireyim.
Ama Engincan son bir kez daha düşün ne olur bak. Ben ben seni görmek için gelmiştim. Geri gelebilirsin, hala bir şansım var. Babam ve tekrardan beraberiz.
Ben bu durumla ilgilenmiyorum. Teşekkür ederim. Şimdi size şöyle kapıyı açayım hanımefendi. Sizi tanımıyorum gerçekten de.
Lütfen Engincan, annenim ben seni nasıl tanımıyorsun?
Maalesef tanımıyorum. Her neyse. <laughs> Oğlum özür dilerim, sonra gördüm Darkcurse ailesi. Onun öldüğünü düşünüyordum yani. Gece olmuş arkadaşlar. Ben burada ağlayıp sızarken ne bileyim yani arkadaşlar. Bu zamanı geçti bile ağlamadım yani. Çok ağlamaktan dolayı gözlerim çok ağrıdı. <laughs> Bayılmak, bayılacağım neredeyse. Ah telefon çalıyor arkadaşlar. Efendim kiminle görüşüyorum?
Merhaba Engincan, ben Derin. Hey Derin, ona söylesene gelsin buraya. Tamam seni söylüyorum, bir saniye.
Ne oldu Derin? Ne oldu? Neden geldin? Ay neden geldin diyorum. Neden aradın beni?
Engincan buraya gelmelisin. <laughs> Çok eğlenir şu anda.
N- nasıl eğleniyorsun?
Buraya birisi geldi.
Bir, bir saniye bir isim geldi. Şöyle bir şey de söyleyebilir miyim? Beyaz kıyafetli, mavi gözlü.
Evet Engincan, siyah saçlı.
Bekleyin orada. Hemen geliyorum. Sakın bir yere ayrılmasın. Gerçekten çok sinirlendirecek arkadaşlar ya. Benim arkadaşlarımla birlikte ne bileyim yani muhatap olmayı falan mı çalışıyor anlamıyorum gerçekten de. Her neyse kapıyı şöyle kapatalım arkadaşlar tekrardan. Hadi.
<laughs> Otobüs de arkadaş hala kalkmamış orada geldiğinden beri. Bekle ya. Onun otobüsü bu. Tabii ki de iş otobüsü. Onu bekliyor arkadaşlar. Lan açsana kapıyı, içeride olduğunu biliyorum. Sen var ya sen. Bekle. Senin için de geleceğim burada, merak etme. Senin işini bitireceğim yani. Her neyse. Arkadaşlar kapıyı açar mısınız? Ben geldim. Hey Abbas.
Geliyorum bir saniye. Kardeşim neden geldi buraya?
Aç şu kapıyı Abbas diyorum. Aç. Aç.
İçeriye gelmeyecek misin?
Bak anne, senin ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum. Neden buraya geldiğini bilmiyorum. Ama her neyse. Şimdi eşyanı alıyorsun.
Ama Engincan.
Aması ması yok bir kere. Beni dinle. Eşyanı alıyorsun, benimle birlikte geliyorsun, tamam mı? Yani ne bileyim, aramızdaki ilişkiyi bu insanları yaşatmamalısın anneciğim. Anladın mı?
Tamam Engincan, her neyse alıyorum eşyalarımı. Ya Engincan, annen çok tatlı bir insan. Neden öyle bir şey yapıyorsun böyle ona karşı?
Çünkü o beni küçükken terk etti. Bunu biliyor muydun?
Bir saniye, böyle bir şey mi yaptınız? Ama Engincan, konunun bununla alakası yok. Nasıl yani ya? Engincan seni terk etti demek ki. Ondan dolayı ona sinirlisin.
Evet, ondan dolayı sinirliyim. Anlamanızı sevindim arkadaşlar. Her neyse, onun sizinle birlikte görüşmenizi istemiyorum. Çünkü o yani çok pis işlere kalkıştı. Ne bileyim, babamla birlikte arada kavga ediyorlardı. Anlaşıldı mı? Sonra size anlatsam olur mu? Şimdi anlatmayayım.
Tamam Engincan, sonra anlatabilirsin, sıkıntı değil bizim için. Önemli değil Engincan. Önemli değil kardeşim.
Sana da gelecek olursak Abbas. Onu içeri sen aldın değil mi?
Ee, hayır ben almadım. Abbas aldı. Evet, Abbas aldı. Bence de Abbas'ın aldı, çok eminim. Tamam ya, ben aldım.
Her neyse Abbas. Seninle bu konuyu konuşacağız, merak etme. Sonra geldiğin için çok teşekkür ederim. Her şeyin yani ne bileyim içine alt ettin, içine üst ettin, anladın mı? Bunu yani ne bileyim sana karşı söyleyebilirdim. Hatta yani ne bileyim yani ben seni bırakabilirdim arabamla birlikte. Ama sen bunu hak etmiyorsun. Sen bu yaptığın kötülüklerden sonra arkadaşlarınla benim arama girmeye çalıştıktan sonra bunu hak etmiyorsun. Otobüsüne bineceksin, buradan bir önce derhal gideceksin. Buraya gelmeyeceksin. Kafandan burayı sileceksin. Benim senin gibi yani bir oğlum yok. Yani ben senin an yani ben senin anne falan olarak görmüyorum, anladın mı? Her neyse. Şimdi gidersen sevinirim. Bana ölmüş olduğunu saklaman on iki yıl boyunca yani ne bileyim yedi yıl boyunca yani kendi başıma kalmam hayatta. Her şeyi yani bir başarıya kendi başarımı şey yapmam. Senin yani hiçbir emeğin yok benim üstümde. Anladın mı? Annelik hakkını falan da helal etmesen de olur yani. Şimdi bu otobüse biniyorsun.
Ama ne olur, ne olur.
Hiç. Şu anda sana yani ne bileyim üzülecek halim yok. Otobüsüne bin. Bir an önce buradan. Defol git.
Bu da kim, Allah Allah.
Ee, anlatacağım yenge, merak etme.
Baba, bunu tanıyorum. Büyük anne değil mi?
Evet büyük anne, merak etmeyin.
Çocuklar merhaba.
Konuşma onlarla birlikte. Senin onlarla birlikte konuşmanı istemiyorum bir kere.
Tamam, konuşmayacağım. Sen ne istersen onu yapacağım.
Şimdi otobüsüne bin bir an önce.
Babacığım neden onu saklamıyorsun? Neden?
Büyük çünkü küçüklüğünde bana karşı çok kötülükler yaptı. Anladın mı? Beni tek başıma bıraktı. Ben ben tek başıma yürüdüm. Bunu sizlerden sakladım. Hiçbir zaman anlatmadım biliyorsunuz değil mi? O yüzden şimdi sizlere de aynı şey olmaması için ben buradayım. Onun yanınızda sizin yani ne bileyim e, el atmasına falan izin vermeyeceğim. Sizleri sevmesine bile izin vermeyeceğim.
Tamam babacığım da öyle bir şey yapmamalısın. O senin anne sonuçta. Evet baba, yani kötülük yapmamalısın ona karşı.
Hayır, o bunu hak ediyor çocuklar. Anladınız mı? O beni küçüklüğünden beni terk etti. Çünkü o beni sevmedi. Şimdi ne bileyim param olduğunu gördü, tekrardan geri geldi.
Anladım baba.
<laughs> sen sen yani ne bileyim haklısın o zaman. Ben ben bir şey yapmayacağım. Haklısın babacığım. Senin yani ne bileyim bu konularda birazcık da tecrüben var sonuçta sevgililerden dolayı.
Evet, onlardan dolayı tecrübem var. Hem bu konuda sana ilgilendirmez bir kere.
Her neyse Engincan, o zaman gidiyorum ben, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Şimdi otobüsüne bin. Bir an önce buradan gidersen sevinirim yani. Çocuklarımla birlikte yani bir daha görüşmeyeceksin. Yanlarına gelmeyeceksin. Sokulmayacaksın. Seni buralarda bir daha görmeyeceğim. Eğer görürsem çok kötü olur senin için.
Tamam Engincan, her neyse babanla birlikte tekrardan buraya geri geleceğiz. Bu olmadı böyle. Bu lafları bakalım babana söyle. Ona söyleyebilecek misin?
Ba- babamı mı getireceksin?
Evet Engincan, bunu hak ettin. Babanı getireceğim. O seni birlikte ilgilenecek.
Hayır, onun gelmesine izin veremezsin.
Maalesef Engincan, o ilk başta beni yolladı. Artık o buraya gelecek. Üzgünüm.
Hayır, gelmeyecek. Darkcurse sayısı. O zaman arkadaşlar üstüne geldik. Şu anda sosyal harekete çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, solda sağ çıkan tıklayıp oradan kapımızı bir de açın Darkcurse sayısı. Babam buraya gelmesini istemiyorum. Hayır, hayır. Gelmesin arkadaşlar. Gerçekten gelmesin. <laughs> Onunla birlikte çok kötü anılar atıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kötü anılar var. Her neyse. O zaman arkadaşlar solda sağ çıkan tıklayıp ortadan kırmızı bir açın. Bunları yapın arkadaşlar. Lütfen Darkcurse sayısı. Videolara geldi. İlk başta siz haberli olun. Soldaki videoya tıkla, ortadan kırmızı bir aç, sağdaki tıkla. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.